Evet, Doktor Sayın Reşit Haylamaz, ilahiyatçı yazar, stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok öfkeli, çok gergin bir toplum haline geldik. Yani polisimize de sirayet ediyor, vatandaşımıza da sirayet ediyor. Bir, bir buçuk yıllık bir e, süreçte e, yaşandı, yaşanıyor bütün bunlar. Ve e, aslında nasıl hareket edebileceğimize dair belli ki e, siyaseten herhangi bir e, yardım alamayacağız. E, ekranlardan herhangi bir yardım alamıyoruz, programlardan, tartışılanlardan. E, tarih tekerrürden ibarettir deniliyor. İşte tam bu noktada hocam size şunu soracağım. O tekerrür eden tarihten ders alınabilecek zamanlar var. E, şu kitapları hemen arkadaşlar şu e, monitörde bir düzeltebilir miyiz? Monitörde yayın gitti. E, bu tarafa mı göstereyim? Evet. E, herkes onu okuyor diye bir e, süreç.
Evet.
Bu, bu tarafa mı? Peki. E, bir tanesi bu hocam. İzleyicilerimiz de bilsin neyi konuşacağız. Yine bir tanesi bu. İnsan ve topluma ulaşma yönüyle Peygamber Efendimiz diyor. E, Gönüller Efendisi Hazreti Muhammed Mustafa ve sevgili Peygamberimizin hayatı. Bu da çocuklar için, minikler için bir kitap. E, bu süreçte çok tartışıldı, çok adı da geçti Peygamber Efendimiz. Hocam eğer örnek almak gerekirse tam da şu asra, şu döneme, şu sürece nasıl aksettirmek lazım, nasıl davranmak lazım?
Tam aslında e, ilaç gibi yani biz e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bu detayıyla beraber bakabilirsek e, o gün e, ona karşı da onunla beraber olanlara karşı da Mekke'de e, çok ciddi bir şiddet var ve ilk günden itibaren var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ısrarla e, ve e, her defasında şiddeti tırmandırma yerine onu minimize edecek, biraz daha tansiyonu düşürecek geri adım atıyor tabiri caizse. E, üzerine gitmiyor, zamana bırakıyor ama herkesle teması var, irtibatı var. E, şiddetin tarafı olmuyor ve e, yani kendisine şiddet uygulayanları da cezalandırma gibi yahut da e, onları e, onların yaptığıyla karşılık verme gibi bir muamele ortaya koymuyor. Netice itibariyle sonuca e, geliyoruz. Yıllar geçiyor. Yıllar sonrasında Efendimiz'e şiddet uygulayan her insan e, Peygamber Efendimiz'in arkasında saf bağlayan, onun e, düşüncesini dünyanın dört bir tarafına götürmek için elindeki her şeyi feda edebilecek bir fedakarlığa ulaşıyor. Yani ben burada mesela bir örnek vereyim. Hepimizin bildiği bir hadisedir. Yermük sonrasında bir yudum suyun nasip olmadığı dört tane insan vardır. Bu fedakarlık adına çok önemli bir hadisedir. Yani başkasının ihtiyacı var, ben içmektense ona gönder e, şeklinde bir tercihte bulunuyor. Bu dört insanın kimliği aslında e, Peygamber Efendimizin o güne kadarki duruşunun semeresini göstermesi açısından çok önem arz ediyor. Üçü Ebu Cehil'in evindendir. İkisi Ebu Cehil'in kardeşidir, bir de Ebu Cehil'in oğludur.
İklime, iklime.
İkrime, evet İkrime, Haris İbni Hişam, Ayyaş İbni Ebi Rebi'a, bir de e, dördüncüleri de Süheyl İbni Amr'dır. Yani yirmi bir yıl Peygamber Efendimiz'e karşı her türlü sözlü şiddeti, şiir hakimiyeti var. Kureyş'in hatibi olarak biliniyor. Aynı zamanda e, maddi imkanlarını da seferber eden bir insan. Mekke ordusunu Efendimiz'in üzerine salarken onu finanse edenlerden bir tanesi. Ama bakın nereden nereye geliyor. Yani binlerce örneğiyle Peygamber Efendimiz e, şiddetin içinde bırakılmak zorunda kaldığı halde ortaya koyduğu duruşuyla o şiddeti tamamen yok edilebileceğini, şiddetin yok edilebileceğini hayatıyla bize gösterdi aslında.
Şeyi bunlara sayabilir miyiz hocam? Yani <clears throat> Hazreti Vahşi'nin en sevdiği amcasını e, şehit etmesine rağmen ona gösterdiği yine hani Peygamber Efendimizin rahmet merhamet peygamberi olduğuna dair en büyük belki bunlar kanıtlardan biri olabilir.
Tabii. Tabii.
Yine e, Ebu Süfyan ve eşi e, Hint.
Tabii Ebu Süfyan'ın eşi,
Onlara, onların korku içerisinde olduğu bir süreçte hiçbir korkuları olmasın, onların evindekiler Hı. güvendedir diyor. Değil mi hocam?
hepsi yani Mekke'dekilerin bütün açısından aynı şey söz konusu. Biz Peygamber Efendimiz'i biraz e, hayatın içinde tanımadık. Aslında e, cahiliye döneminden kaynaklanan böyle bir kahramanlık kültürü var zihnimizde. Evet, kahramanlık da önemli bir hadise ama her şey değil. E, dolayısıyla böyle vurdu kırdı. Efendimiz akla gelince böyle hani hep savaşan bir peygamber algısı var. Hatta onu anlatan filmler söz konusu oldu malum işte Er-Risale gibi, Çağrı gibi. Yani yüzde elliden fazla savaş sahnesi var. Peygamber Efendimizin e, hayatında, e, gündeminde hiç savaş yoktu. Kavga gürültü hiç yoktu. Şiddet hiç yoktu. Şiddete sürekli uygulanan, şiddetin hedef haline getirilen, getirilen oydu.
Savunmaydı.
E, ve şiddet söz konusu olduğunda da gündemine geldiğinde durdurmak için vazgeçiyor. Elçiler gönderiyor. Vazgeçirmeye çalışıyor muhataplarını. Fakat e, muhataplarının e, geriye dönme, vazgeçme gibi bir niyetlerinin olmadığı ortaya çıkınca bu sefer de canı korumak da bir vazifedir, malı korumak da bir vazifedir. Beş temel esas diyoruz biz buna. Hazreti Adem'den itibaren Cenab-ı Hak bütün insanlardan bunu korumakla mükellef tutmuş. Aklınızı koruyacaksınız, canınızı, malınızı, ırzınızı, iffetiniz, namusunuz, bir de dininiz. Yani Bedir mesela ilk defa işte özellikle orduyla Efendimizin muhatap oldu. Bedir on yedi yıl sonra oldu. on yedi şey on beş yıl sonra. on beş yıl e, Peygamber Efendimiz'e sürekli şiddet uygulandı ama kimseye böyle bir fiske vurmadı ve vurdurmadı. Bunun çok örnekler var. Mesela e, Aşere-i Mübeşşere olarak bildiğimiz cennetle müjdelenen on tane sahabeden bir tanesi Abdurrahman İbni Avf bir gün bunalmış. Efendimiz'e geliyor. Sürekli şiddet, şiddet, şiddet görüyor her gün Mekke'de. Diyor ki ya Resulallah, yani e, biz diyor cahiliye günlerimizde daha itibarlıydık. Yani onurumuz, gururumuz, itibarımız vardı. Yani toplumda karşılığımız vardı. Ne zaman Müslüman olduk, e, yani çoluk çocuğun hedef haline geldik. Af buyurun, hani gelen tokatlıyor, giden tokatlıyor. Biz de diyor, yani deriz ya elimiz armut taşlamıyor. Biz de bunlara izin ver, biz de diyor uygulayalım. Yani biz de bunları indirelim. Biz de bunları dövelim, vuralım, kıralım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır diyor. Ben afla emrolundum, kimseyle kavga yok.
Afla emrolundun dediği yer Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti adres gösteriyor. Cenab-ı Hak diyor ki orada sen huzil affe ve mur bil urfi ve arid anil cahilin. Sen hep af yolunu tercih et. Affeden ol. Ee, aynı zamanda yapan sen ol. Birileri yıkmaya odaklansa da sürekli şiddet, şiddet, şiddet. Hani gönül yıkmadan, tabii gönül gönül yıkmadan başlayın işte dünyayı yıkmaya varıncaya kadar.
Diliyle de değil mi hocam? Yani sadece hani
Yani bu onların birinci gündemi olsa da sen asla bunu e, düşünme. Hep yapan sen ol, tamir eden sen ol, müsbet hareket. Sonra cahiller cahillik yapsa da sen onlardan yüz çevir, aynı kefede bulunma. Hatta şöyle bir ayrıntı var. E, bu ayet geldik, geldikten sonra Peygamber Efendimiz ayeti getiren Cebrail'e sormuş. Demiş ey Cebrail, Allah'ın buradaki maksadı ne? Ne demek istedi? Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Muhammed, Allah sana diyor ki Mekkeliler sana şunu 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 yapsalar da sen onlara asla işte elini kaldırma, onlara aynıyla mukabelede bulunma. Kendine yakışanı yap. Çünkü Kur'an-ı Kerim kullun ya'mulele şekileti diyor. Herkes kendi karakterinin gereğini yerine getiriyor aslında. Yani Ebu Cehil çamur bir adam, çamurluk yapıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların elinden tutmak için geldi. O şefkatiyle, merhametiyle muamele edecek. Dolayısıyla sen diyor sana yakışanı yap. Sonra en yakınların, akrabaların bile düşmanlıkta onlarla at başı gitse, başı çekseler bile sen yine onlarla irtibatını kesme. Yine ziyaretlerine git. Yine onlarla bağını koparma, kapıları kapatma, köprüleri atma. Onlar şunu da yapsa, şunu da yapsa var ya mukabeleyi bilmisil, zalimane kaidesince hareket etme. Yani aynıyla karşılık verme. Peygamber Efendimiz Kur'an'ın mücessem müfessiriydi. Yaşayan Kur'an'dı. Dolayısıyla Allah ondan bunu ister de Peygamber Efendimiz farklı davranmazdı zaten. Hep böyle davrandı sonuna kadar. Ama adam geliyor işte. Orduyu topladı geldi on beş yıl sonra. Şimdi sürpriz bir şey. Savaş hiç gündemde yoktu yine. Kervan peşindeydi. Kervanda da kendi emtiası vardı muhacirinin. Şam'a götürüp orada satacak ve silah olarak Medine'ye saldıracaklardı. Onun önünü engellemek istediler. Yani silah olarak gelmek e, Medine'ye saldırmalarına engel olmak istedi. Fakat Ebu Cehil orduyu toplamış geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elçiler gönderdi. Ne gerek var? Yani vazgeçin dedi. Kardeş kardeşin kanını akıtacak. Baba oğulla karşı karşıya gelecek. Gerek yok. Vazgeçin dedi. Ama dinlemiyor. Son gün bile Hazreti Ömer'i gönderdi. Yani Ebu Cehil saf düzen almış. Ramazan'ın on yedisi artık saldıracak. Efendimiz yine son hamle, bir hamle daha yapıyor. Ee, geriye dön ama dinlemiyor adam. Fırsat bulmuş. Yani işte azınlıkta yakalanmış, az insanla yakalanmış. Silahları yok. Hazırlıklı değiller. Dolayısıyla herkesi kılıçtan geçirecek. Üzerinde alem yapacak. O niyetle geliyor Ebu Cehil. Ee, ve tabii böyle bir zeminde de yani buyur geç diyecek hali yok. Ashabını da artık yönlendiriyor. Savaşın da artık. Çünkü savaş insanlık tarihi boyunca bir hakikat. Ama hiçbir zaman Peygamber Efendimizin gündemi değil. Gündem, hatta şöyle bir ayrıntı daha var orada. Ben birkaç tane madde söyleyeyim burada bizim bilmediğimiz. Ee, Yani hayatı böyle savaştan ibaretmiş gibi bir, hep kitaplarımızda da öyle. Yani bugün İmam Hatip ders kitaplarına bakın, ilahiyatlarda okutulan kitaplara bakın. Şimdi işte liselerde, ortaokullarda siyer dersler var. Ders kitaplarına bakın. Şurada doğdu deniyor, işte şu tarihte doğdu, şurada peygamberlik geldi şu tarihte, sonra hicret oldu, akabinde Bedir, Uhud, Hendek, hep savaşlarla anlatıyoruz Peygamber Efendimiz. Halbuki sekiz bin gün aşağı yukarı peygamberlik yaşadı Efendimiz. Peygamber olarak sekiz bin gün. sekiz bin günün içinde aktif savaşın olduğu zamana baktığımızda bir günü bile doldurmuyor. Bedir üç saati geçmiyor. Uhud beş saati geçmiyor. Yani Hendek'te savaş yok zaten. Bekleyip bekleyip gidiyorlar. Huneyn var dört saat aşağı yukarı. Bir de Beni Mustalik gazvesi var. Bir saat sürmediğini söylüyorlar. Yani on üç saatlik bir aktif savaş var. Şimdi biz tutmuşuz on üç saati Peygamber Efendimizin hayatının bütününe yaymışız. Sanki hep böyle kilometre taşı itibariyle onun hayatı savaşlardan ibaretmiş gibi bir algı var. Ee, öyle olunca da tabii e, insanların zihninde sürekli savaşan bir peygamber algısı meydana geliyor. Halbuki mesele çok farklı. Savaşının içi bile çok farklıdır Efendimizin. Savaşmak zorunda kaldığı yer. Ben e, Mukaddes Emanetler diye bir kitap var malum. Peygamber Efendimiz'den Topkapı'da bize intikal etmiş asarı anlatan. E, onun takdiminde bilen bir insan olarak orada takdimi yazan zatın şöyle bir ifadesi var. Diyor ki hayatı seniyelerinde yanında taşımak zorunda kaldığı fakat üzerinde herhangi bir beşere ait bir damla kanın bulunmadığı mübarek kılıçlar. Ben ilk okuduğumda belki on yıl oldu. Döndüm bir daha okudum, bir daha okudum, bir daha okudum. Yanlış mı anlıyorum? O gün bugündür bakıyorum Peygamber Efendimizin kılıcında bir damla kan yok. Bulamazsınız. Yani savaşının içi bile çok farklıdır. Evet savaşılmış, kendini müdafaa etmiş ama öldürüm odaklı değildir. Yaşatmak için gelmiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz bugün kendi kusurumuzu, kendi yanlışlarımızı, kendi problemlerimizi Peygamber Efendimiz'e fatura etmeye çalışıyoruz. Tutmaz. Bu kitap onu anlatan bir kitap.
Evet.
O kitapta Asr-ı Saadet'te nerede gerginlik varsa yirmi üç yılın içerisinde bunlar bir araya getirildi. Ve orada Peygamber Efendimiz'in duruşu, sahabenin duruşu, gelen ayet-i kerimeler hangi ortamda geldi, siyakı neydi, sivakı neydi e, ve hangi şartları kural itibariyle hangi şartlarda siz kendinizi nasıl müdafaa edebilirsiniz, bunu anlatan ayetlerdi. Bunu anlatıyor kitabın muhtevası.
Evet. Şimdi hocam tabii e, Taif'i de bu anlattığınız çerçevede herhalde değerlendirmek lazım. Orada da müthiş bir tabii feraset, merhamet örneği görüyoruz Peygamber Efendimiz'den. Hani hangimize acaba öyle bir durumda öylesine bir destek, bir güç gelse biz bir intikam ateşiyle e, istemeyiz onu. Hani dağları tersine çevireyim diyor ama e, Peygamber Efendimiz içlerinden bir tane bile e, mümin çıkacaksa ben bunu istemem diyor.
Tabii.
O da müthiştir tabii. Şimdi tabii Peygamber Efendimiz örnek, hiç şüphe yok. Ama hocam yani e, her dönemde, her yüzyılda insanlar benzer şeylere maruz kalabiliyorlar. Hı. Hayat bir şey gibi böyle tekrar edip duruyor.
Ama tabii rehber olmasına rağmen biz şüphesiz ki bir peygamber ferasetine, e, sabrına sahip değiliz. Bu noktada bu antrenmanı yapabilmek, şu an çok farklı zamanlar yaşamıyor insanlar. Belki kılıç kalkan yok ortada ama e, sözle, eylemlerle bir zulmün söz konusu olduğunu kimse inkar edemez. Bu noktada bu feraseti yakalayabilmek için nasıl antrenman yapmak lazım? Yani o bahsettiğiniz şeyleri nasıl elde edeceğiz?
Şimdi aslında peygamber e, evet,
Çok zor. Burada şurada bile yani her şeye maruz kalabiliyoruz yani.
haberler dinlerken e, Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak o antrenmanı yaptırıyor aslında.
Evet.
E, Peygamber kıssaları Kur'an-ı Kerim'de ilk yıl gelen, özellikle belki yüzde doksanı ilk yıl geliyor peygamber kıssaları. Peygamber Efendimiz'e şu mesaj var. Sen ilk defa peygamberlik vazifesiyle serfiraz sen değilsin. Yani senden önce de bak bu vazifeyi yapan çok peygamber oldu. Ama bu işi tabiatında bu var. Yani şimdi diyorlar ya doğasında var. Ee, insanlar yeniliğe karşı tepki gösterecek. Yani bunu insanlar hemen kabul etmeyecek. Sana da şiddet uygulayacaklar, karşı çıkacaklar. Buna hazır ol diyor. Yani günümüzdeki literatürle e, ifade etmemiz gerekirse her peygambere makul şüphe, kuvvetli şüpheyle bakılmış yani. Yani bunu ifade ediyor.
Hasetle de bakılmış tabii.
Dolayısıyla peygambere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önceki peygamberlerin hayatını önüne sermek suretiyle ilk yıl e, o antrenmanı yaptırıyor.
Hı.
E, o hazırlığı e, yani sen de buna sab, sab, sabredersen sen de sahile selamete ulaşırsın.
Fikren.
Bizim açımızdan da hem yine Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değil. Peygamber kıssaları var. Peygamber Efendimizin hayatı var. Sahabenin hayatı var. Hulefai Raşidin başta olmak üzere. E, dolayısıyla onların hayatına bu zaviyeden bakmamız lazım. Mesela ben e, bir örnek olsun diye söyleyeyim. Yusuf suresi şeyde geliyor. Tam böyle üç yıllık boykot, yani nasırına basıldığı sahabenin e, toplumdan tecrit edildikleri, sürüldükleri, bir alana hapsedildikleri, yemekten, içmekten mahrum bırakıldıkları, ölüme terk edildikleri, terk edildikleri yerde geliyor Şibi Ebi Talip'te. E, sahabi Hazreti Yusuf'un başından geçenleri okuyunca, e, yani yaşadığımız nasıl olsa bugün sıkıntı olsa da, hani kuyuya atılsak da ondan sonra köle diye satılsak da sonra iftiraya kurban edilsek de e, yahut da işte zindanlarda çürütülmek istensek de yarın demek ki bir Mısır sultanlığı var. Bunu görüyor ve rahatlıyor, rahat bir nefes alıyor. Aslında hep bu antrenmanı yaptırıyor Cenab-ı Hak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin o ilk yıllarında özellikle çok şiddete maruz kalan sahabiler kendisine geldiğinde, mesela Habbab ibn Eret var onlardan bir tanesi. Yani bizim günümüzde e, henüz bu seviyeye gelmedi. Yani yaşanan hakikaten ciddi hukuksuzluklar var. Her gün hemen hemen görüyoruz artık bunu ve e, dün itibariyle bu hukuksuzluklara isyan ettiğini zannettiğimiz insanlar yapıyor. Şimdi garip tarafı. Evet. Burada da hani şöyle şeyler konuşuluyor. Ben de hani kardeş kardeşe bunu yapar mı? Ben diyorum Habil'le Kabil de kardeşti bak aslında. Bir peygamber çocuğuydu. Hazreti Yusuf'un kardeşleri de kardeşti ve kuyuya atıyorlar. Öldürmek için atıyorlar. Dolayısıyla kin ve nefret, haset daha doğrusu kıskançlık insanların nereye götürebileceğini biz
Ebu Cehil de peygamberimizin amcasıydı. Onu da bir
e, Amcası değil, Ebu Leheb amcası. E, Ebu Leheb amcası.
Ebu Leheb, özür dilerim. Yani neticede o zaman zaten herkes birbirini farksız.
Yani Ebu Cehil'den farksız zaten o da. Yani Tebbet suresinde anlatılan anlatılan insan.
Tabii.
Ee, şimdi Hazreti Habbab bakın nasıl bir hanımefendisi var. Müslüman olduğunu öğrenince adamlarıyla beraber geldiğini söylüyorlar. Ee, o taksitle ücretini, bedelini ödemek suretiyle hürriyete kavuşacak. Mükatep diyoruz biz. Böyle bir anlaşma yapmış hanımefendisiyle. Ama Müslüman olduğunu öğrenince adamlarıyla geliyor, elini kolunu bağlıyor. Demirci dükkanında çalışıyor aynı zamanda. Zaten Mekke sıcak. Onu bedenini böyle şeyin üzerine, körüğün üzerine yatırırlar da diyorlar. Vücudundan akan sıvı böyle damla damla ateşi söndürür konu. O kadar e, şiddete maruz bırakılanlardan bir tanesi. Bir gün böyle demek ki çok sıkıntıya duçar kalmış, dayanamamış. Efendimiz'e e, gelmiş, diyor ki bizim için dua etmez misin ya Resulallah? Nusret talebinde bulunmaz mısın? Peygamber Efendimiz bakın işte o antrenmanı yaptırıyor. Dua etmiyor, nusret talebinde de bulunmuyor ve öncekileri gösteriyor. Yani sizin yaşadığınız daha ne ki manasında. Öncekiler diyor işte <clears throat> sırf diyor iman ettiklerinden dolayı demir testerelerle böyle başlarından ikiye biçilirlerdi ama sabrederlerdi. Etler diyor e, vücutlarından, kemiklerinden böyle demir taraklarla lime lime koparılırdı. Onlar diyor sabrederlerdi. E, sonra hendekler açılırdı, içine ateşler yakılırdı ve onlar içine atılır, cayır cayır yakılırlardı ama yine sabrederlerdi. Vallahi de Allah nurunu tamamlayacak ama acele diyorsunuz. Yani acele etmeyin. Direnç eğitimi başından itibaren sahabe ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arasında da var.
Evet.
O antrenmanı yaptırıyor.
Şunu da söyleyebilir miyiz hocam? Yani tam o noktada güzel söyledin. Hani sahabi kendi edindiği o düsturu, kendi antrenmanını sahabilere de çok güzel aksettirmiş. Mesela onlardan bir tanesi, e, gerçi o sahne doğru mudur onu da teyit etmiş olalım. Hep aklıma şey gelir. E, Çağrı filminde hacca silahsız, Hudeybiye'den sonra silahsız giden sahabilere işte bir tahrik hareketi yapılıyor.
Tabii.
Başında o zaman tabii Halid bin Velid henüz Müslüman olmamış.
Hı.
Atla geliyorlar. Tahriklere kapılmayın. Benim aklıma hep o gelir.
O çok ötesi var orada.
Orada <clears throat> orada o terbiyenin, o düsturun, o e, antrenmanın e, sahabilere de ne kadar güzel Efendimiz'den aksedildiğini herhalde görmüş oluruz.
Burada e, ben e, Hazreti Ömer'i e, dikkatle takip etmek lazım bu manada. Sahabi, e, yani bugün e, terapist arayan insanlar sahabiye müracaat etsinler. Bence problemlerini daha net çözerler. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları e, Kur'an'ın terbiyesinden geçiriyor. Kendi rahle-i tedrisinden geçiriyor. E, başladıkları yerle geldikleri yerin arasına bakmak lazım. Bir Hazreti Ömer örneği, yani çok heyecanlı bir insan. İlk işe başladığı günlerden itibaren yani bir yerde bir haksızlık varsa dayanamıyor ve hemen böyle neticeye gitme arzusu var. Bırak ya Resulallah şu adamın kellesini alayım tavrı var, sürekli görüyoruz. Ama aynı Hazreti Ömer bakın geldiği nokta itibariyle son finalini söyleyeyim. Hançerlenmiş halife şeyde Mescid-i Nebevi'de belli zehirli ve ölüme gidecek. Oğlunu çağırıyor Abdullah İbni Ömer'i. Diyor ki oğlum git diyor Annemizi kastediyor, Hazreti Ayşe validemizi. E, ben diyor hayattayken Resulullah'tan, Ebu Bekir'den hiç ayrılmadım. İsterim ki öldükten sonra da onların yanında olayım. Ama o hak ona ait diyor. Çünkü Ayşe validemizin eviydi orası. Peygamber Efendimizin yattığı, Hazreti Ebu Bekir'in yattığı bir insanlık yer kalmıştı orada. Orada da Hazreti Ayşe validemiz zaten yaşıyordu o gün. Kendisi için düşünüyor. Git diyor ama diyor yani vermiyorsa ısrar etme. Yani çünkü e, o zaman beni Cennetül Baki'ye gömersiniz. Hatta bunu söylerken de şöyle bir hassasiyet var. Diyor ki sen diyor benden selam söylerken demek ki halifenin selamı var. Çünkü ben diyor artık halife değilim. Yani Ömer İbni Hattab'ın selamı vardı. Çünkü o makamın diyor etkisinde kalabilir. Onun için evet demek zorunda kalır. Ee, Abdullah İbni Ömer gidiyor Ayşe validemize. Onun talebini söyleyince bakın aynı olgunluk orada da var. Diyor ki ben e, orayı kendim için düşünüyordum ama Ömer'i kendime tercih ederim. Ee, sonra işte Abdullah İbni Ömer mescide koşuyor. Uzaktan gelişini görünce başını kaldırıyor. Yani ne oldu hemen merak ediyor neticeyi. Müjde baba diyor, dediğin evet dedi. Orada bırakmıyor bakın. Diyor ki oğlum ola ki diyor ben hala yaşadığım için beni kırmamak adına evet demiş olabilir. Ben diyor öldükten sonra sen bir daha git. Eğer diyor o zaman azıcık bir tereddüdünü görürsen beni al Cennetül Baki'ye göm. Ama o zaman da arkasında duruyorsa o zaman diyor oraya gömersiniz. Hı hı. Ve vefat ettikten sonra hakikaten Ayşe validemiz sözü söz. Annemiz açısından da şöyle bir şey var. Bugün Cennetül Baki'de bakıyorsunuz işte annelerimize ait bir yer gösteriliyor. E, belli taşlar var. Hangisi annemize ait bilmiyoruz. Aslında bana göre yani dünyanın en fedakar insanı Ayşe validemiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber şu anda o yeşil kubbenin altında yatma hakkı ona ait, kendi eviydi. Olduğu halde bu fedakarlığı yapıyor ve Hazreti Ömer'e kendi yerini veriyor.
Evet.
Hazreti Ömer'in de geldiği nokta bu aslında yani nereden nereye sahabenin geldiğini göstermesi açısından böyle her birine baktığımızda benzer örnek görebiliriz.
Evet. Şimdi o zaman o antrenmanı, o e, örnekleri orada bulmamız mümkün dediniz. Şimdi tabii hocam ısrarla e, şu süreçte insanlar bir terapi arıyor. Onu siz kullandınız. Gayet doğru. E, hep bize sorulan e, ne olacak, ne yapacağız? Yani bizlere sorulan, işte başkalarına sorulan bu. E, bunu bir soracağım öncelikle. Hani böyle bir e, zamanlamaya kendini hapsetmek doğru bir şey mi? Bir beklenti içerisinde olmak doğru bir şey mi? Bunun da mutlaka örnekleri vardır.
Tabii, tabii,
Hem Kur'an'da da mutlaka Allah-u Teala bahsetmiştir. Bir de tabii sabırdan bahsederken e, sabır sadece oturup beklemek midir? Mesela bu bahsettikleriniz e, Peygamber Efendimizin hayatından örnekler verdiniz. Ya aktif sabır diye bir şey yok mudur?
Tabii, tabii var.
Ee, şimdi e, yani ne zaman sorusunu Kur'an-ı Kerim peygamberlerin de sorduğunu ifade ediyor. Meta Nasrullah olarak. Bu insan tabiatında olan, yani evet, biraz böyle içinde yaşadıkları problemli zeminin çabuk bitmesini arzu etme, evet insan fıtratında var. Fakat hiçbir peygamber e, ve peygamberlerin etrafındaki insanlar da asr-ı saadet, sahabi de, yani o günü anlatıyoruz. E, böyle bir zulüm var, böyle bir problem var, işte şiddet var, sıkıntı var deyip böyle kenarda kendi kabuklarına çekilmemişler. E, bahsettiğiniz işte aktif sabır, hayatın içerisinde bu problemi e, minimize edebilmek için, o problemi problem olmaktan çıkarabilmek için işin merkezine odaklanmışlar. Biz bugün biraz e, etrafında dolaşıyoruz. Yani problem üreten insandır. E, yani biz e, problemi başka e, çözüm alternatifleriyle bir şekilde etrafını çevirerek e, dışarıya yayılmasın yahut da işte onu bir yerde hapsedelim gibi bakıyoruz. Aslında problemin kendisini üreten insanı çözmeden biz problemi çözemeyiz. Peygamber Efendimizin ve peygamberlerin ortak e, özelliği odur. on üç yıl boyunca mesela Kur'an-ı Kerim'in de e, geliş keyfiyetine baktığımızda nüzül tarihi açısından hep böyle insanı duyarlılığa sevk edecek muhtevada ayetler var.
Düşünmeye, tefekküre,
Tabii düşünmeye, imana ve vicdanına, insan olma hüviyetine vurgu yapan ayet-i kerimeler var. Yani on üç yıl boyunca hiç ahkam yok mesela Mekke'de.
yani düşünmez misin diyerek değil mi hocam?
Tabii daha çok da iman ama yani yaşadığı hayatın hesabını vereceği, ondan sonra işte Allah'ın murakabesi altında yaşadığı, Allah'a iman, ahirete iman, cennete, cehenneme, hesaba, kitaba, sonra işte melekler görüyor, sonra hesap kitap meselesi var.
Evet.
Bütünüyle bunların vurgusu yap, yapılıyor. Ayşe Validemiz bunu ifade ederken bir yerde şöyle bir beyanı var. Diyor ki Allah deseydi ki Mekke'de e, içki içmeyin, zina etmeyin, insanlar diyor buna evet demezlerdi. Çünkü bir kulaktan giriyor, diğerinden çıkıyor. Bugün bizim de öyle. Söz anlamını yitirdi. Herkes konuşuyor da ama tesir etmiyor. İnsanlarda duyarlılık yok. Kur'an-ı Kerim önce duyarlılığı gün yüzüne çıkarıyor insanlarda. Sonra söylendiği zaman iş bitiyor. Hatta söylenmeden bitiyor. Yani Hazreti Ömer'den bahsettik. Tevafukat-ı Ömeriye diye bir hadise var. yirmi küsür tane olaydan bahsediliyor ki bu sadece Hazreti Ömer'le ilgili değildir. Daha hüküm gelmemiş, gelmeden önce ya bu böyle olması lazım şeklinde bir kanaat belirtmişler. Ayet onların kanaat üzerine geliyor. Dedikleri istikamette evet. geliyor. Yani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olmaya başlamış. Ashab-ı kiram bakıyorsunuz mesela namaz farz olmamış ama namaz kılmaya başlamışlar. Çünkü ha, bakıyorlar namazla ilgili muhtevadan bahsediliyor. Önceki peygamberlerde var, ümmetlerde var. Zekat bakıyorsunuz fedakarlıkta bulunmaya başlamışlar malından. Sonra bakıyoruz içkiyi bırakmışlar. Çünkü içkiye karşı duruşu görüyorlar. Sonra bakıyoruz mesela işte faiz gibi toplumdaki farklı böyle problemlerden uzaklaşmaya başlamışlar. Zaten o duyarlılık olunca son noktada konulduğunda ha, Onu da göremeyen insanlar onlar için de bitiyor artık yani.
Yani özür dilerim hocam, şöyle diyebilir miyiz? Vicdanlar da kulak gibidir.
Tabii.
Kapalı tıkalı bir kulağa istediğiniz şeyi söyleyin duymaz. Önce kulağı açacaksınız, söylemesi lazım. Vicdanları da önce kulak gibi açmak gerekiyor dediniz. Yani bu anlamda hani hep karşılaştırma yapmaya çalışıyorum. İzleyicilerimizin de beklentisi o olduğu için. Yani nasıl bir şey yapılabilir? Hani süreçle e, bunu örneklendirdiniz ya. Ne gibi bir duyarlılığa hitap edebilir bu insanlar?
Şimdi
Zaten hali hazırda kendileri de moral motivasyon olarak biraz düşük durumda.
şimdi hani gün, günümüz açısından da baktığımızda şöyle bir şey söyleyeyim ben. Hani her insan aslında e, bir e, hocamızın şöyle bir ifadesi var. Yapılacak çok iş var diyor. Müşteriler bekliyor. Aslında yapılacak çok iş var. Olumsuzlukları konuşarak meclislerimizi kirletmemek lazım.
Evet.
Aslında burada bir oksitlenme meydana geliyor. İşimize bakmak lazım. Yapılacak gerçekten çok iş var. İşin müsbetine, yani başlarken dedik müsbet hareket. Yani Cenab-ı Hak Efendimiz'den bunu istiyordu. Bizden de bunu istiyor. Dolayısıyla inşa eden tarafında olmamız lazım. Bu süreç geçecek. Yani birilerinin belki hani e, bugün belli başlı arzuları olabilir. Elinde imkan da olabilir. Dolayısıyla o imkanları kullanarak e, belli insanlara zulmetmeyi de düşünebilirler. Burada iki şey var. Gayretullah dediğimiz bir hadise vardır. Yani bu hem e, asr-ı saadette hem önceki dönemde, sonraki dönemlerde de vardır. E, Gayretullah'ın, e, gayretullah'a dokunma gibi bir tabir var. Burada biz hep böyle birilerinin zulmüne odaklanıyoruz. Hayır, sadece zulüm gayretullah'a dokunma sebebi değildir. Bir taraftan mazlumun, mağdurun Allah nezdindeki duruş keyfiyeti önemlidir. Yani bizim aslında olmamız gereken yer orası.
Aa, bu çok önemli hocam.
Ben bunun örneğini ifade edeyim.
Buna değmeli yani.
Tabii yani